Peki. Ferit Demir, az önce aktardığımız konuyla ilgili eğer aktardıysam, ben kaçırdıysam kusura bakma ama bir kez daha teyit rica edeyim. Yavuz'un az önce söylediği gibi sen de Narin'in babasının serbest bırakıldığını teyit ediyor musun? O konuda biraz o listeyi istersen bir daha bizimle paylaşır mısın elindeki bilgiyi? Ferit, duyabildin mi?
Bir daha sorar mısınız Gökmen?
Narin'in babası serbest mi bırakıldı?
Sesinizi alamadım. Evet, babanın serbest bırakıldığı yönünde bilgi var. Anne ve kardeşin öldürmeye teşvik iddiasıyla, suçlamasıyla nöbetçi Sulh Ceza Mahkemesi'ne sevk edildi. Diğer kişilerle ilgili olarak çok net bir bilgi yok. Onları öğrenmeye çalışıyoruz. Ancak şunu da belirteyim. Bekleyen Cumhur tarafından, orada Diyarbakır Barosu tarafından bekleyen avukatlara, baro odasında bekleyen avukatlara, o sorgulara giren avukatlara şu ana kadar sevkle ilgili henüz bir bilginin verilmediği de bize aktarıldı. Ancak bu bilginin, sevk bilgisinin önce avukatlara bildirilmeden oradaki avukatlar da bu duruma tepki gösteriyorlar. Neden önce bize bildirilmedi, basına bildirildi diye tepkilerini dile getiriyorlar. Sorduk diyorlar oradaki avukat arkadaşlar. Şu anda henüz herhangi bir sevk işlemi gerçekleşmedi diye kendilerine oradaki yetkililer bilgi vermiş. Bunu da belirteyim. Ancak farklı kanallardan gelen bilgilerde ise 9 kişi anne ve kardeş ve bazı amca ve kuzenlerin de bulunduğu 9 kişi tutuklanmak iddiasıyla hakimliğe sevk edildiler.
Peki. Ferit Demir, senden bilgileri almaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Gökmen, Fikret abi az önce bir soru sormuştu saatler konusunda.
Duyabildin mi onu? Ben çünkü duyamadığından da şüphe ettim. O yüzden zorlamak istemedim seni ama evet.
Evet, duydum o soruyu. O soruda saatler konusunda yaklaşık bir saat aralığı yok. Direkt saat 17.40, 18.40, 18.49. 18.49'da şöyle bir durum var. Bir kız çocuğu okulun kamerasına takılıyor. Tam 18.49'da ve Narin'in de biraz daha kendisinden uzak olduğunu iddia ediyor. Görüntüde Narin yok ancak kız var. Bu durum ancak şöyle izah edilir. İki kız çocuk, iki arkadaş yan yana gezdiği zaman aralarında hiçbir zaman 1 metre de 2 metre fark olmaz. Yan yana birlikte yürürler. Dolayısıyla kamerada görünmediği için ben Narin karşımdaydı, oradaydı dediği, ancak iki kişi biz 18.40'da gördük diye direkt saatini söyleyerek ve kuzen de bizim eve saat Daha geldi diyerek bir saat direkt saat veriyorlar jandarma kolluğa yani.
Peki Ferit Demir, biliyorum çok yorucu bir maraton içerisindesin günlerdir. Gün boyu Halk TV'ye bildiriyorsun. Çok teşekkürler. Bu en çok izlenen kuşaktaki, yani akşam kuşaklarındaki programlara da aynı şekilde fedakarca bu görevi yerine getiriyorsun. Yine biz yoracağız seni yeni bir gelişme geldiğinde. Çok teşekkür ediyorum aktardıkların için. İsmail Saymaz, bizimle bir süre daha kalmanı rica ediyorum. Bir de yarım bıraktığın hususlar vardı, onları da senden alacağız ama bir Elfin Tataroğlu'ndan şu konuda yorum rica ediyorum. Elfin Hanım, yani adeta hani bir köyün içerisindeki